Tamam bekle. Lan başlıyor. Lan başlıyor. Aha başlıyor. Bak. Hadi bakalım. Üç kişi bekleniyor.
Üç kişi değil, iki kişi bekleniyor.
Oğlum üç kişi yazıyor burada. Benim ekranda üç kişi yazıyor. Aha.
Ha başladı.
Aha. Sonunda. Sonunda.
Ben spam yapabilir miyim?
Yoksa spam atarsan engelliyorum direkt. Lan ne yapıyorsun? Engelliyorum.
<laughs> Ya ben bunu yapabiliyorum işte. Gördüğün gibi.
Bak yasaklıyorum.
Tekrar yapayım mı?
on dakika. Bak on dakika. on saniye.
Yapma.
on saniye.
Oğlum X P kazanayım diye yapıyorum. X P kazanayım ve her şeyi temizliyorum.
Oğlum kazanmıyor.
Her şeye basıyorum.
Ben seni çağırayım bir Yiğit. Yiğit çal. Gel lan buraya. Yiğit. Yiğit gel lan buraya.
Kedi temizledim kanka.
Gel lan. Diyeceğim.
Kedi temizledim.
Gel lan. Gel lan. Gel lan.
Hocam hala mı X P'm düşük? Kanka X P kazacağım.
Kanka kazanmıyor. Ben de deneyeyim.
Kazanılıyor öyle.
Ben spam spam atıyorum. Chat'e bak. Chat ölüyor.
Ben öyle yapmıyorum ki.
Ben direkt böyle böyle falan yapıyorum. Basıyorum. on dokuz, on sekiz. Kanka yeter yeter. Dur dur yapmayak yapmayak. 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 Dur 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 dur. Ya oğlum bak yasaklıyorum. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır.
Ben de kedi temizleyeceğim, dur. Kedi temizliyorum. Kedi temizlendi.
Açıldı. Başladı kanka.
Milyon tane şeyim var. Falan var. Daha yeni başlama. Hocam dur, daha değil, daha değil. Daha değil.
Daha. Gel lan buraya. Hayırdır lan?
Kanka çık oğlum, çık çık, daha değil. Çık daha değil. Ya daha değil. Kanka çık, kapıları açtım, çık.
Daha. Yap yap yap.
Kilitli.
Babasına.
Senin babanı kaçırdım. Ha ha ha. Tarala, tarala, tarala. Şimdi ne yapsam babana? Hmm. Kanka benim base'imde
Dondu lan.
Açamadık oğlum bu da.
Okul dondu senin.
Bu da.
Oğlum benim base'imde.
Bu da.
Aha baban geliyor lan. Komşuya geliyor. Komşuya gidiyor. Gitti. Tık tık dedi.
Oğlum evde benim babam.
Sen, sen benim oraya geliyor baban. Ya şu komşuya gideyim.
Oğlum evde benim.
Aa, baban geliyor lan. Bak bir.
Vır vır vır.
Baban geliyor bak bir. Bak.
Gelemez. Hocam bu benim kardeşim.
Aha, gel lan buraya.
Bak geri gidiyor. Gelemez kardeşim, gelemez benim babam.
Hayırdır?
Vır vır patapayım.
Yumurta alacak.
Vır vır patapayım. Vır vır. Pata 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 pata. Oha adam iki metre uzağa fırlattı beni. Vır vır patapayım.
Hmm diyor.
Hmm, baban geliyor.
Benim sesim çıkmıyor burada. Laptopun sesi.
Babanı dondurdum sana kanka. Gidemiyor, gidemiyor, dondurdum. Gidemiyor ya. Yarım.
Da küfür etmişim.
üç yüz beş yüz. <laughs> Bırak lan babanı kaçıracağım.
Pıstı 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 pıs.
Kanka kapat da geri arayacağım. Çıkın. Çık. Geri arayacağım. Çık.
Vır vır patapayım.
<laughs>
Geri arayacağım. Ara.
Gel lan buraya babası. <laughs> Sen hayırdır? Çocuk adam. Baban.
Evet kardeşim. Ama benim lan. Benim iş tamam mı? Gel kardeşim ortaya çık.
<laughs> Kaç kaç kaç.
Ne oluyor?
<laughs>
Hayır. Babamı çalamazsın.
Ben komik.
Kardeşim çalamazsın.
<laughs> Komik.
Çalamazsın onu. O çok değerli.
Sen buraya çıkamazsın.
O çok değerli.
<laughs>
Komik oldu. Normalde kanka komik oluyor bazen. Video düzenle. Değil mi kanka? Alo. Kartlar.
Efendim.
Kartı. Video çok komik oldu.
Kayboldum.
Bir.
Vur vur vur.
Baban geliyor bak bir. Bak. Ben seni çağırmışım burada bir yerde. Ya. Oğlum Yiğit Baba gelmiyor mu? Yiğit Baba. Pro hacker hack dedi bir sarı. Klavye gitti kasa patladı. Yiğit hemen de otuz bir yaptı. Baba pro hacker. Kanka yoksun lan. Yoksun. Ha var mısın? Varsın tabii.
<laughs>
Lan kim geliyor?
Ben gülüyorum.
Ne yapıyorum ki?
Herkes gülüyor.
Ne yapıyorum ki?
Bana bin, bana bin, bana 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 bin.
Kanka ben aslında videodayım. Gene videodayım. <laughs> Götün, götün göründü. Kanka. Aa bitiyor burada.
Ben de senin şeyini çalayım mı?
Kanka video bitiyor burada. Evet. Bitti.
Tırlarının tırlarını çalayım mı?
Yok çalma bak. Sikerim seni. Tabletim nerede benim?
Şaka yaptım oğlum. Biraz petlerine bakacağım. yedi buçuk milyonluk ne oluyor arıyor sende? on milyonluk ooo. bir milyonluk yani dört K'lık ooo. Petlerine bakıyorum oğlum.
Üst kata gel. Üst katta neler neler var bende. Coco Fanto bu var bu var.
Bakıp bakayım. Bunu almıştım. Bunu ben de alacağım. Şaka yaptım.
Alırsan otuz bir oldu.
Senin yerin dolmuş.
Neyse bak kanka ben videoyu paylaşıyorum. Zaten video vardı bende. Ve ben videodayım.
<clears throat> Paylaş.
Hadi.